Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Kasım ayında sevgili ikizleri, bizim cefakar, çilekeş ikizlerimizi neler bekliyor arkadaşlar. Fakat ufak ufak durumlar aslında düzelmeye de başladı arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi arkadaşlar biliyorsunuz 7 tane kart çekeceğim. Aylıkta 7 tane çekiyorum biliyorsunuz ve bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili ikizler. Hadi bakalım sevgili ikizler için ilk kartımızdan başlayalım. Sevgili ikizler, sevgili ikizler. İmparatoriçe kartı arkadaşlar. Kar, bolluk, bakım, doğurganlık. Yani arkadaşlar güzellik, balans, finans, kendini güvende hissetme, yenilik, başlangıç, sanatla uğraşan arkadaşlar için olumlu bir dönem. Stil, stilistikle ve modayla uğraşan arkadaşlar için başarılı bir dönem arkadaşlar. Özellikle tarım ile uğraşan arkadaşlar için hasatının çok iyi olacağına işarettir. Sevgili ikizler, vallahi ilk kartla mükemmel başladık arkadaşlar. Ve bu dönem konforunuza çok düşkün olacağınız arkadaşlar. Özellikle kadınlık duygularınızın had safhada olacağı bir dönem sevgili arkadaşlar. Ha, özellikle sırf kadınlar diye de şey yapmayalım arkadaşlar. Yani beyler için de aynısı sevgili arkadaşlar. Bu dönem zevk, konfor sevgili ikizler. Hadi bakalım. İkinci kartımız sevgili ikizler için. Yani kendinizi güvende hissetme nedir arkadaşlar? Bakın. Şeyi bile ne diyorlar ona? Kalkan. Kalkanı bile yani kalp şeklinde. Hadi bakalım sevgili ikizler için ikinci kartımızı çekelim. Five of Pentacles arkadaşlar. Five of Pentacles'ta şöyle söyleyeyim ben size. Çünkü olumlu bir kartla başladık. Olumluyla da bunu kombine ettiğimiz zaman arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sağlık konusunda iyileşme ve bir takım hayır işlerinde bulunabilirsiniz bu dönemde. Ve bu dönem maneviyatınıza biraz daha fazla önem vereceğiniz bir dönem olduğunu temsil eder ve der ki hiçbir zaman umutsuz olma. Çünkü zaten bakın her zaman her yerde hayatın her alanında bir umut ışığı vardır der arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim.
Bu dönem fakat çapkınlık yapmayın derim Kasım ayında sevgili ikizler için. Çünkü evet birazcık komik olabilir fakat çapkınlık yapmaya teşebbüs ettiğinizde çapkınlık yapacak yer bulamayacaksınız arkadaşlar. Sokakta kalırsınız. Bakın sonra demedi demeyin sevgili ikizler. Ha bir de ekstradan neyi uyarabilirim bu dönemde arkadaşlar? Bu dönem alkol konusuna biraz dikkat etmenizde fayda var. Aynı zamanda alkolizmi de temsil eder negatif olarak tılsımların beşlisi. Tılsımların ikilisi arkadaşlar. Bu dönem dengeli kararlar vereceğiniz, önceliklerinizi belirleyeceğiniz ve hayatınızda oluşacak değişikliklere çok çabuk adapte olabileceğiniz bir dönem. Sizin için para konusunda şanslı bir dönem. Bir takım arkadaşlar için ortaklık, ikinci iş ve şanslı olduğunuz bir dönem. Ayrıca da ilişki konusunda da bir takım insanlarla telefon üzerinden bağlantı kurabilirsiniz. Ve şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Karar dönemi sizler için önceliklerinizi belirleyeceğiniz bir dönem. Aynı zamanda da şanslı bir değişim yaşayacağınız dönem arkadaşlar. Fakat bu kartın bir de bize şöyle bir sinyali vardır. Der ki ekonomi de yap. Evet, iş konusunda evet olumlu bir dönem senin için. Fakat birikimde yap, ekonomi yap diyor. Har vurup harvan savurma diyor sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler için dördüncü kartımız. Dördüncü kartımız asaların üçlüsü arkadaşlar. Asaların üçlüsü der ki büyüme kartıdır arkadaşlar. İleriye bak der. Hızlı büyümedir arkadaşlar. Der ki bu döneme kadar bir seçim yapmışsınızdır aslında kendi içinizde ve size der ki olumlu. Yani zaten yani hani önceki kartlara da bakarsak olumlu olarak yorumlayabiliriz. Der ki seçimini yapmışsın ve kararının seçimi, kararının sonucu olumlu. Ve der ki düşündüğün şeyi hayata geçir ve korkusuz ol der bu dönemde sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım 5. kartımız sevgili ikizlerimiz için.
Page of Sword arkadaşlar, yani kılıçların prensi. Yani prensler ne demiştik? Ailede çocuğu temsil eder, araştırmayı temsil eder, keşfi temsil eder. Fakat kılıçların prensi bu dönem akıl enerjinizin çok fazla yüksek olacağı, meraklı olacağınız, şöyle söyleyeyim, bir takım konuşmalar yapacağınız insanlarla, özellikle ilişki konusunda bakın bu tarz, yani açık saçlı, açık renk tonlarda, tam sarı değil fakat açık renk tonlarda ve açık renk tonlarda göz rengine sahip ilişki konusunda bir takım bir kişiyle görüşme yapabilirsiniz ve bu kişinin de sizden genç olacağını temsil eder prensler arkadaşlar. Aynı zamanda ne demiştik? Prensler ailede çocuğu ve öğrenci arkadaşları da temsil eder. Öğrenci arkadaşlar için şöyle söyleyeyim. Bu dönem hakikaten öğrenmeyi seveceğiniz ve eğer dil öğrenmek isteyen arkadaşlar için özellikle dil öğrenmeye aşırı yatkın olacağınız bir dönem ve çocuklarınızın bu dönem sevgili ikizler inanılmaz meraklı olacağı, yani sizi soru yağmuruna tutacak. Hani şeyde vardı ya, Cem Yılmaz'ın bir stand-up'ında söylüyordu ya, hani çocuk bu, hani kalkacak sabah artık hani anneyi babayı ne sorsam da komaya soksam işte ne diyordu, fayans, fayans ne anlat çabuk bana falan. Yani bu dönem acayip çocuklarınızın meraklı olacağı bir dönem. Aynı zamanda da sizin de meraklı ve araştırmacı olacağınız bir dönem. Sevgili ikizler, hadi bakalım 6. kartımıza geçelim sevgili ikizler için. Ve ilişki konusunda da çocukların zeki çocuk, hakikaten çocuğunuzun gerçekten çok zeki olacağını, zeki olduğunu ve ilerisi içinde hakikaten çok zeki bir çocuk yetiştirdiğinizi nizin farkına varacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Asaların dörtlüsü arkadaşlar, iletişim, evde huzur, kutlama, evlilik, düğün, dileklerin kabul olması, mutlu hayat, ev alma, evi değiştirme, taşınma, para. Daha ne diyeyim arkadaşlar? Para, mutlu hayat ve sonuç arkadaşlar sevgili ikizler, bu kartın mottosu, yani 3 kelimeyle ben size özetleyebilirim. Fakat arkadaşlar bunun negatifi de şöyle söyleyeyim.
Evde bir takım konularda ev ahalisinden destek göremeyebilirsiniz veyahut evde huzursuzluğu da kapsar bu kart sevgili ikizler. Yani şu zamana kadar baktığımız zaman kartların kombinasyonunu arkadaşlar her şey pozitif. Ben sadece hani akılda kalsın diye negatiflerini de belirtiyorum. Elimden geldiğince. 3, 6. Hadi bakalım sevgili ikizler için son kartımız. Yıkım kartı arkadaşlar. Kule. Sevgili ikizler ve hakikaten hayatınızda evet ilişki konusunda, iş konusunda, kendi işiniz konusunda çok çabuk gelişmeler yaşayıp kayıplar yaşayacağınız, işten atılma, evden atıyorum işte kira, ev sahibiyle anlaşamamışsınızdır. Evinizi çok çabuk değiştirmenizi, evden çıkmanızı, ilişkide ayrılmayı, aldatılmayı temsil eder arkadaşlar. Hayat planlarınızı bozan ve çabuk gelişen bir karttır arkadaşlar. Beklenmedik. Fakat aynı zamanda da ameliyatı da temsil eder bazı arkadaşlar için. Fakat arkadaşlar ben her zaman hiçbir zaman korkmam kuleden. Her zaman pozitifimdir kuleye karşı. Neden biliyor musunuz? Kader kartıdır. Daha iyisi olacağı için bu yıkımları yaşaman lazım der sana bu kart. Zincirlerini kırman için bu olayları yaşaman lazım ve artık kendini özgür bırakman için bu olayları yaşaman lazım der bize bu kart. O yüzden de hiçbir zaman arkadaşlar ben eğer çünkü zaten önceki kartlarda gayet pozitif kartlar arkadaşlar. O yüzden de büyük bir değişimin, zincirlerinizi kırmanızın, daha iyi şeylere hayatınızda ulaşacağınızın başlangıcını vermiş durumdasınız diyebilirim sizlere arkadaşlar. Kasım ayında sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizler için Kasım 2023 tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle sevgili ikizler, hoşça kalın.